Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle patlama yapıyoruz.
Hemen başlayalım mı?
Anne biraz sonra.
Hayır, ilk başta deterjan. Deterjanını koy bakalım. Aferin.
Nasıl olacak?
Bakalım nasıl olacak? Neler yaşayacağız? Gıda boyandan koy. O en son. Gıda boyanı koy. Dikkat et. Evet. Tık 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 tık. Biraz daha dök. Kapat şimdi aşkım. Karbonatını koy.
Ya bırak.
Bu yaktım. Hepsini koyma, yarısı, tamam mı?
Yine mi yapacağız?
Hı, az daha koyalım. Gel.
Yeter.
Tamam, yeter. Şimdi sıra neydi? Sirkede. Dök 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 dök. Bakalım neler olacak. Bakalım bakalım. Bekleyelim. Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Ya çekme be. Abo! Abo!
Abo! Abo!
Ben bıraksana.
Bak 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 bak. Nasıl çıkıyor? Aman tanrım. Yanardağ patladı.
Yine yapalım anne.
Yine mi yapalım? Hoşuna mı gitti?
Evet. Evet.
Gerçekten mi?
Vallahi yarın böyle hareket yapmadık.
Yapmadık mı?
Evet.
Bak ne güzel patlıyor. Hala köpürüyor. Köpük köpük.
Eriyebilir miyim?
Elle. Oy oy oy. Sıcak değil mi?
Hayır, soğuk.
Değil mi sıcak?
Sıcak.
Ay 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 ay, ay. Yanacaksın. <laughs> Ama biliyor musun?
Yanmam, yanmam.
Volkanlardaki lavlar sıcak olur normalde.
Hı. Anne bak köpükleri.
Evet.
Nasıl olmuş?
Oo, bak köpük köpük. Çok güzel.
Yine yapalım, hoşuma gitti.
<laughs> Tamam, bir daha yapalım. Hoşuna gittiyse bir daha yaparız.
Senin,
Hı.
senin hoşuna mı gitti?
Benim de çok hoşuma gitti. Ben bayıldım. Baksana.
Bak eli eli.
Ay. Yanmam değil mi?
Hayır yanmasın.
Ya yanarsam? Ya sıcaksa?
Ha.
Ay ay Ay, yanmadı.
Güzel miymiş? Evet.
Aa,
Güzel, çok zaten.
soğukmuş. Ben bunu sıcak sandım bebeğim ya.
Elin yanar mı?
Normal lavlar sıcak olduğu için ben de belki bu da sıcaktır dedim. Korktum. Elim yanar dedim.
Anne ben diye korkmuyorum. Sen korkmuyorsun.
Evet, korkmuyoruz.
Bak köpüklere.
Ay çok güzel. Yaşasın.
<laughs>
Çok vallahi çok güzel bir iş başardık. Aferin bize. Harika. Lavlar dışarıya taştı.
Bunu şimdi nasıl kaldıracağız?
Bunu nasıl mı kaldıracağız?
Evet. Volkan patlamış.
Bak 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 hala devam ediyor. Görüyor musun Yiğit'ciğim?
Evet.
Of taştı. Her yer lav oldu.
Evet.
Oy harika bir şey yaptın. Tebrik ederim.
Yaptık ama.
Çak. Süpersin. Ellerine sağlık. Ay bak hala köpük köpük geliyor. Daha bitmedi, görüyor musun?
Biterse söyle bana.
Volkan sönmedi daha. Yanardağımız hala böyle hareket halinde.
Evet.
<clears throat> Evet. Ay. Akıyor, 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 akıyor. Vallahi hala akıyor Yiğit. Peki bu deneyi yaptığımız için.
Evet. Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Hoşuna gitti mi?
Görüyor musun?
Görüyorum. <laughs>
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Abone ol. Sütünü getireyim.
Ben olmayı unutmayın. Yine yap.